Merhaba arkadaşlar. Bugün Slendrman oynuyoruz.
Biz oynamıştık. Bu, buraya girdik arkadaşlar. Çok korkunç bir bölüm.
Anam kitap. Aa, başladığın yerden devam ediyor mu?
Evet abi. Aga böyle. Şimdi Slenderman böyle anne ya bir kere biz anne annesinin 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 evine odasına girdik.
Aşağı kata indik. Aşağı aynen. Odasına girdik.
Ana!
Aa!
Böyle gördüğünüz gibi her taraftan çıkıyor. Annesinin evine odasına girdiydik arkadaşlar.
Annesi böyle ağlıyor.
Ay,
Annesinin yanına gidince falan karşına çıkıyor.
sonra da bizi öldürdü. Sonra arkadaşlar onun odasına gittik. Onun odasında önümüze bir çıktı, zor kaçtık.
Abi yürü yürü. Bu açılmıyor. Arkandan abi çıktı Slendrman. Ama çıkmadı lan.
Arkadaşlar çok korkunç bir oyun, herkes yüklesin, tavsiye ediyorum. Ama gece sakın oynamayınız.
Aynen. İsteyenler oynayabilir.
Dikkat. İsteyenler oynasın ama gece uyuyamaz.
Annesinin odasına girince e, e, karşına çıkıyor ve öldürüyor seni.
Tabi öyle gerçekte değil. Oyunda annesinin karşısına çıkınca. Hala burası son abi, niye gel? Abo abo abo. Korktum.
Kolyesini gördüm anca.
Şimdi çıktı.
Ha, iskeletti o.
Hayır. Slenderman.
Buradan sola dön abi, sola dön, sola dön.
Arkadaşlar buradan çıkma yok mu? Sol şurada değil mi?
Sola. Sol oğlum, solu sağ bilmiyor musun?
Sen konuşma. Abi vallahi korkunç, çok korkunç. Arkadaşlar şuraya girelim.
Evet. Şurada bir kapı vardı abi, biz girdik mi?
Hayır.
Aa, şey dedi.
Buraya anahtar istiyor.
Evet, orada anahtar. Abi bu nasıl bir şeymiş ya?
Arkadaşlar. Vallahi keşke girmeseydik abi ya.
Şuradan şöyle gidelim bakalım. Aa dur lan. Burası son muydu lan? Şurada bavul falan vardı.
Arkadaşlar bir de size çekmeden önce şurada bir tane küçük kız bir Slenderman vardı.
Evet. Aynen abi, küçük küçük kardeşi vardı Slenderman'in abi.
Kardeşi miydi neydi?
Küçük küçük boylu bir şey.
Aynen abi ya. Hemen şuradan falan baktıydı biz
Anne, anne.
Aynen.
arkadaşlar.
Şuradan bak abi, şura var ya, şura. Işığı tuttuğum yer. Oradan biz şuradan şöyle geliyorduk. Oradan baktı bize falan.
Sonra kaçtı hemen abi.
Aynen.
Çok korktum ya.
Biz geldiğimiz yere gitsek gidemiyor muyuz?
İşte bak buraya çıkış.
Bu oyun çok güzel. Tavsiye ederim. Bir de geceleri oynamayınız.
Aynen. Geceler oynaman oynayanlar da artı on iki olsun. Biz bazenleri oynuyoruz artı on iki demeye kalmadan.
Abi ya. Chest'in
Slenderman'in sesleri geliyor acı.
Şimdi Slenderman'i çıkaracağız.
Hadi eyvallah. Abi bu arada size söyleyeyim de like atın. Like abi bazıları diyor ki kim ne yapsın bu videoyu falanlar diyor abi. Hadi abi like atın lütfen.
Beğenmeyi unutmayın.
Aynen, abone de olun, like atın.
Abi siz alta yazın. Bir oyunu çekin deyin.
Hadi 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 hadi.
Abi siz deyin ki.
Abi siz yoruma da yazın abi şu Minecraft'ın videosunu çek. <coughs> Siz oyunları yazın abi, biz çekeriz Minecraft. Minecraft Hunger Games'ten ne var ne yok biz çekeriz abi. Ama G T A, G T A falan çekemeyiz.
Şimdi PlayStation alınca çekeceğiz.
Öyle online oyunlar çekeriz.
Aynen PlayStation PlayStation olunca çekeriz.
Size de göstereceğiz.
Arkamda herhalde. Abi bu niye arkama geliyor?
Abi valla biz PlayStation'a gideceğiz yarın. Öyle çekebilirsek çıkarız.
Aynen abi yarın çek, yarın belki çekeriz ya aynen.
Yarın tableti getirsen ben çekerim.
Aynen. Aynen. Yarın belki çekebiliriz. Aynen. Bura nereymiş? Şuraya baktık arkadaşlar.
Valla.
İptal edelim şurayı. Şurayı da iptal edelim.
Arkadaşlar şimdi
Ha arkadaşlar işte şuradan baktı sonra şuraya döndü.
Aynen şuraya dönüp biz de direkt gidelim abi. Burada da bavul mu vardı, valiz mi vardı, bir şey vardı.
Gitar çalıyor.
şimdi arka
Arkamda değilmiş.
Allah Allah çıkmadı.
Abi sesler geliyor dın dın dın. Abi şunu da bir yapmayın ya. Nasıl bir hologrammış şu.
Arkada
Bakma.
Şuraya da girelim. Buraya baktık da abi. Kapı falan açılmadı defi.
Abi.
Orada burada. Aklım çıktı.
Aynen. Arkadaşlar valla korktuk gitti. Orayı iptal et.
Oo buraya girmedik. Aa çilingir.
Çilingir.
Abi çilingir buldum.
Ee,
Kapıları açarız.
Çilingir kapıyı açarız.
tamam. Hiçbir yere gitmiyoruz, annem gidiyor. Kapıyı kilitle.
Çilingir buldum abi.
Aa, o hani biraz önce dedi. Hani bir ses al.
İşte bakayım bir bakayım bir.
Oraya gidelim abi, belki burada açar.
Arkadaşlar çilingir bulduk.
Açmaz ya, açmaz.
Belki açabiliriz.
Açmadı. Arkamızda mı?
Öbür taraf hani bir tane odada.
Ya bir tane vardı.
İşte oraya gidelim de o açar.
O şura mıydı?
Aa burada değil ya.
Yataklar vardı evet işte.
Aa.
Arkamda değil. Abi bu niye gelmiyor?
Vallahi abi.
Ben de korkmaya başladım ama. Şura mıydı Efe? F on altı.
O şuradaydı kapıda. Onu. Arkadaşlar galiba elimizde çilingir var, ondan korktu.
Abi. Aynen. Yok abi çingirden falan değildi o. Arkadaşlar Efe ve Nevzat var yanımda. Ben Eren. Ünlü Eren. Ee, Efe ile biz çoğu zaman video çekiyoruz. Nevzat da e, sağ olsun bize eşlik ediyor. Evet şurada bir kapı var abi. Açalım da.
Açılmaz. Aha.
Oha.
Kırdı kapıyı.
Al.
Ananı.
Allah hadi abi devam.
Abi o, yani ben işte Nevzat'cığım abi.
Teşekkür.
Aa örümcek.
Aa buldum tertemiz.
Örümcek abi devam abi devam devam.
Ana buldum bir tane.
Abi devam devam.
Tertemiz senin ha.
Hayır abi dur. Ha bu benimki mi?
Abi durun.
Hadi abi devam et.
Aa örümcek ağı.
İşte.
Chest. Sandık.
Ana.
Aha.
Oha o ne?
Aa, ana.
Slenderman'in aile fotoğrafı.
Ailesi.
Ana bak.
Tuğç. Hadi.
Aa.
Oha ailesi. Kocası. Oha abi bunu bu muymuş?
Ben korkuyorum.
Evet.
Oha abi.
Hani o bizim hiç iyi oyun demediğimiz Eren hani bize en iyi oyun olmadığı hani ağaçlar vardı ya dışarıda.
Abi oyunu geçtik abi herhalde. Dint. Aynen aynen.
Efe.
O babası mı?
Efe.
Abi oyuna görüşürüz. Videonun devamını getirebiliriz. Teşekkürler.
Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Hatta yaza, yazabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Abone de olun. Görüşürüz arkadaşlar.
Hepimizin adı Nevzat, Eren, Efe.
Eren ve Efe. Görüşürüz arkadaşlar.